Hazreti İbrahim ile ilgili bu ayetlerden insana yönelik aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Ayeti kerimeyi okuyacak olursak, gecenin karanlığı onu kaplayınca bir yıldız gördü. Rabbim budur dedi. Yıldız batınca batanları sevmem dedi. Ayı doğarken görünce Rabbim budur dedi. O da batınca Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yoldan sapan topluluklardan olurum dedi. Güneşi doğarken görünce de Rabbim budur dedi. Budur. Zira bu daha büyük dedi. O da batınca soruda verilen Kur'an-ı Kerim'in En'am suresinin 76. 77. ve 78. Hazreti İbrahim ile ilgili bu ayetlerden insana yönelik olarak sorumluluk sahibi olduğunu çıkarılamaz. Çünkü bu ayetlerde insanın yaptıklarından dolayı sorumlu tutulacağına dair bir bilgiye değinilmemektedir. Buna karşın Hazreti İbrahim'in akıl ve iradesini kullanarak, iradesini ve düşüncesini, aklını kullanarak Rabbini bulduğu vurgulanmaktadır. Akıl yürüterek, iradesini kullanarak ayın doğuşunu, batışını, güneşin doğuşunu, batışını, yıldızların doğuşunu, batışını kullanarak bu ayetlerden irade sahibi olduğu, düşünen bir varlık olduğu çıkarılabilir. Ayrıca kendisini ve her şeyi yaratan yüce yaratıcı arayışının D seçeneğinde verilen inanmaya ihtiyacı olan bir varlıktır olduğu da çıkarılabilir. Ayette geçen Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yoldan sapan topluluklardan olurum demesiyle de hakikat arayışında ilahi yardıma muhtaç olduğu çıkarılabilir. Buna göre B seçeneğinde verilen sorumluluk sahibidir. Bu ayetlerde değinildiği söylenemez. Buna göre cevap Bursa.